Ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle çok e, arka arkaya canlı yayın yapamamıştık. Çok özledim ben de sizlere. Bugün dedim ki e, kendi kendime şöyle bir düşündüm. Bana en çok gelen soru ne Merve? Aslında e, birden fazla çok fazla gelen soru var ama en fazla gelen ne dersiniz? Tabii ki hepimizin, sadece kadınların değil, bence erkeklerin de aynı zamanda ortak problemi olan e, siyah noktalar ağırlıklı olarak ve gözenek problemi. Erkeklerde çok gözenek problemi olmuyor ama genelde siyah nokta problemi mutlaka onlarda da oluyor. E, siyah noktalar üzerine konuşalım, gözenekler üzerine konuşalım. Belki zamanımız kalırsa bir de vücut çatlaklı, çatlakları, hamilelik ve kilo alıp vermekle alakalı çatlaklarla da ilgili isterseniz konuşabiliriz. Mümkün olduğunca ben hani D M, e, direct, direkt mesajlardan, Instagram mesajlarından gelenlere olabildiğince bu konuyla alakalı cevap vermeye çalışıyorum ama orası böyle bir derya deniz oldu tabii. Aslında bildiğimiz şeyler ama hani uygulamaya geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz? Bazen ya aman canım işte kil maskesi ne işe yarar ki deyip uygulamıyoruz ve dolayısıyla o siyah noktalarla yaşamaya devam ediyoruz. Aslında e, siyah noktanın neden oluştuğunu önce e, kavrayabilirsek onu temizleme adına çok daha rahat ve hani kolay olduğunu e, görüp ona göre de aslında aksiyon alabiliriz. Sebebi şu. Gözenekler açık olduğu zaman aslında hava kirliliği en büyük sebebi. Gözeneklerimiz de açık olduğu zaman bütün o hava kirliliği, cildinizin yağı, makyaj kalıntıları vesaire bu gözeneklerinizin içerisini dolduruyor ve onlar da simsiyah bir şekilde o açık gözenekleri kapatıp siyah noktalar haline dönüşüyor. Siyah noktaların e, ne yazık ki böyle hani bir kere yapayım ve hani hayatım sonuna kadar siyah noktalarım hiç olmasın diyebileceğiniz aslında belli bir çözümü yok. Profesyonel olarak bir kliniğe gidip e, cilt bakımı da yaptırsanız, onları vakumla temizleseniz de e, yine siz cildinize bakmadığınız zaman, e, cildinizi temiz tutmadığınız zaman ve böyle o gözenekleri e, açıklığını baskılayıcı serumlar ve toniklerle e, desteklemediğiniz zaman gözenekleriniz hep açık kalacak ve zaten İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz. Yani başka şehirlerde de gerçekten geneli zaten hani artık tüm dünyada hava çok temiz olmadığı için hava kirliliğiyle beraber de içerisinde siyah noktalar, şey, e, kirler dolarak siyah nokta haline geliyor. Şimdi ben de yıllarca birçok farklı şey denedim. Profesyonel cilt bakımı da yaptırdım. Aslına bakarsanız eğer siyah noktalarınız çok derinde değilse e, profesyonel bir cilt bakımı yaptırmanıza da çok acil, ivedi şekilde gerek yok. Ama tabii ki ayda bir kere, iki ayda bir kere yaptırırsanız gerçekten cildinizdeki farkı mutlaka ki görürsünüz. Çok güvendiğiniz bir klinikte. Ama dediğim gibi çok derinde değilse, zaten yüzeye daha yakınsa temizlemek çok daha kolay olacaktır. Öncelikle e, siyah noktaları hiç cildiniz yumuşamamışken E, sıkarak çıkartmak yapabileceğiniz en kötü şey. Benim size tavsiyem e, duştan sonra yumuşamış cildinizde temizlik yapmanız. Eğer peeling yapacaksanız da, e, ne bileyim işte siyah nokta bandı kullanacaksanız da, siyah maske, soyulan siyah maske kullanacaksanız da mutlaka bunları cildinizin, gözeneklerinizin açılmış, yumuşamış e, halde olduktan sonra bunları yapmanız gerekiyor. Çünkü şu an cildiniz kuru ve soğukken e, cildinize sadece zarar verirsiniz bunları böyle tırnağınızla sıkmaya çalışarak. Zaten şu işlem en kötü işlem. Yani böyle yapmamanız lazım. Eğer böyle sıkacağınız yerler varsa da mutlaka ki sıkmamanızı tavsiye ederim. Zaten şeyle çıkacak ama göstereyim. Hani illa bazı belli yerlerde mesela çıkmayanlar olacaktır. O zaman böyle bir tane pamuğu ikiye bölersiniz. Kesinlikle tırnağını, tırnağınızla değil. Şöyle pamukla hani zaten cilt ısındıktan ve yumuşadıktan sonra çok hafif bir baskı yapmanız onun yukarı çıkmasına yardımcı olacaktır. Ama hiçbir zaman tabii ki hepsini böyle oturup böyle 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 sıkmayın. Çünkü onlar cildinizde iz bırakır ve çok agresif bir işlem yaparsanız cilt yüzeyinizde minik e, damar çatlaklarına da sebep olabilirsiniz. En güzeli e, cildinizi yıkadıktan, işte banyo yaptıktan sonra da buhar banyosu yaptıktan sonra peeling yapabilirsiniz. Peeling gerçekten ve kil maskesi aynı zamanda. Peeling sonrası kil maskesi gözeneklerin içerisindeki kirleri çok güzel şekilde arındırıyor. Ben e, siyah nokta savaşında kil maskesinden inanılmaz derecede fayda gördüm. Her türlü kil maskesi olabilir, organik kil maskesi de olabilir. İçerisinde karbon, aktif karbon barındıran kil maskesi de olabilir. Onlar da çünkü cildin temizliği açısından çok yardımcı bir madde aktif karbon. Aktif karbon içeren de bir kil maskesi kullanabilirsiniz. Tonik kullanımı, mesela toniğe çok fazla önem vermiyoruz biz aslında genel olarak ama bana sorarsanız cilt temizliğinde ve yine gözenekleri küçültme anlamında ben gözenek küçültücü toniklerin de açıkçası çok faydasını gördüm. Ama hani ben buna ekstra bütçe ayırmak istemiyorum diyorsanız da doğal maden suyu da çok güzel gözenek sıkılaştırıcı bir tonik. Bunun da çok fazla faydasını gördüm. Böyle ben dolaba koyup, ben soğuk ürünleri çok sevdiğim için dolaptan çıkartıp sürmeyi, soğuk bir e, maden suyunu cildinize de bu temizleme işlemi sonrasında sürerseniz cildinizdeki o sıkılaşmayı da zaten hissedeceksiniz. Evet, <laughs> sorumuza cevap ver Merve. <laughs> Şimdi şöyle bir bakayım. Evet, duştan sonra, aynen duştan sonra mı ablacığım demiş. Ben tam sıkıyordum demiş birisi de. Evet, sakın tırnakla elle falan aman sıkmayın. Gerçekten iz kalıyor cildinizde. Bir de hassassa cildiniz zaten hiç önermem. Fondötenim en son videomda bahsettiğim fondötenim. Ee, bir önceki videomda hani al, alırsanız asla pişman olmayacağınız o makyaj ürününde bahsettiğim fondötenim. Ben de çok seviyorum onu. Ee, artık hep elim ona gidiyor bu aralar. Evet, duştan sonra da yapabilirsiniz ama hani yeni banyo yaptıysanız, atıyorum bir gün önce tekrar duşa girmek istemiyorsanız hani belki şöyle hafif bir buhar banyosu, böyle küçükken buğu septil yapardık ya biz. Onun gibi şöyle hani bir e, tasa su koyup da böyle başınızı havlu kapatıp da hafif, çok yüzünüze aşırı derecede buhar gelmeyecek şekilde uzaktan şöyle yirmi beş santim kadar o açıyla da yapabilirsiniz.
Gözenek sıkılaştırıcı gül, gül suyunu söyleyeyim. Ben gül suyunu çok severek kullanıyorum. Tonik hatta bunu da e, hangi videomda bahsetmiştim gül suyunu? Favorilerime galiba koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Gül suyu çok güzel nemlendirici bir tonik. Ama gül suyunun gerçek gül suyu olduğundan emin olmanız lazım. Ben organik gül suyu kullanıyorum. yüzde yüz gerçek organik gül suyu. Yani çünkü bazen markette böyle satılan hani e, şey zamanında neydi o tatlının adı? Güllaç. Güllaç yapılacağımız zaman da böyle hani al, biraz ucuz gül suları var ya böyle iki liraya üç liraya satılan. Yani onlar mesela biraz gül esansı katılmış su da olabilir. O zaman hiçbir esprisi yok onun. Çünkü gül suyu aslında çok ucuz, mal, yani maliyetli bir şey. Çok ucuz olması e, şüphe uyandırmalı sizde. Gerçek bir gül suyu istiyorsanız e, mesela Gülşah markasınınkine güvenerek alabilirsiniz. Ben Gülşah'ınkini çok seviyorum. Şu an kullandığım Gülşah değil, o bitmişti. Organik başka bir marka kullanıyorum ama organikler her zaman haliyle birazcık daha pahalı oluyor. Sebze meyvede de öyle biliyorsunuz ama hani Gülşah markasının tek zaten olayı bu olduğu için hani ona güvenerek alabilirsiniz. Ben Gülşah'ı çok uzun yıllar kullandım. Çok da memnun kaldım. Peeling olarak da şöyle bir uyarıda bulunayım size bu arada. Cildiniz hassassa böyle çok kalın granüllü peelingleri hiç önermem. Çünkü hassas ciltlere kalın granüllü sert peelingler cilt yüzeyinizi gerçekten çizebilir ve o çizikler iz olarak kalabilir cildinizde. Cildinizi tahriş edebilir, cilt yüzeyinizi inceltebilir, işte kılcal damar oluşmasına sebep olabilir. O yüzden hani evde mutlaka siyah nokta temizliği yapabilirsiniz ama cildinizi çok iyi tanımanız lazım. Yani e, cildim sadece karma değil. Mesela bakın benim cildim hem karma, aynı zamanda da belli belli yerlerde de hassasiyetim var. Biliyorum cildim yani neyin bana alerji yapıp neyin artık hani cildimi tahriş ettiğini çok iyi analiz ettim. Biraz deneyerek aslında görüyorsunuz bunu. Mesela örnek vereceğim. Sephora'da satılan bu Glam Glow maskeleri ben çok severek kullanıyorum. Neredeyse hani bugüne kadar çıkan her renginde denedim. Hepsiyle de ilgili deneyimlerim çok olumlu. Mesela en çok beğenilen beyaz olanı var Sephora'nın Glam Glow. O da yine kil maskesi. Gerçekten harika bir maske bu arada. Çok hani e, ben bunun için bütçe ayırırım diyorsanız öneririm de Sephora'nın Glam Glow'unun beyazını. Siyahı da çok güzel. Ama mesela siyahı hiç tahriş etmezken beni, beyazı daha geçen gün yaptım. Ee, yine bütün yüzümü kıpkırmızı yaptı. Tamamıyla bütün cildimi tahriş etti. O yüzden hani e, bir maske size iyi geliyorsa hani bir daha belki de macera aramaya gerek yok. O maskeden devam edebilirsiniz. Memnunsanız, gerçekten cildinizi temizleyip gözeneklerinizi sıkılaştırdığını düşünüyorsanız bence hani e, çok da fazla macera aramayıp o maskeyle devam edebilirsiniz. Bir de ben e, bu baskılayıcı serumlar, hani cilt gözeneklerini sıkılaştırıcı serumların da çok faydasını gördüm. Açıkçası özellikle şu bölümlerim benim çok çok açıktı. Gerçekten çok açıktı. YouTube'a ilk başladığım zamanlarda da görürsünüz. Daha o zaman anne bile değildim. Hani en genç ve daha hani zayıf, daha genç, hormonlarım bu kadar hani karmaşık değilkenki dönemde bile serum kullanmadığım dönemlerde şu yanak kısmındaki gözenekler çok açıktı. Serum kullanmaya başlayınca gerçekten o hani yanak kısmındaki gözeneklerin Bayağı şey olduğunu gördüm. Ruju sormuşsunuz. Ya ben bunu bu ay favorilere koyacağım ama. <laughs> Ama yine de söyleyeyim, canlı yayınımı üşenmeyip zaman ayırıp izleyenler için şu anda dudağımdaki ruju söyleyeceğim. Bu ay kesinlikle favorilerime koyacağım bunu. Muazzam güzel pigmentasyonu olan harika bir ruj. Bobbi Brown'un Hot Tangerine rengi bu. Art Stick Liquid Lip diye geçiyor. Çok enteresan, böyle tüp şeklinde, sanki şey çocukların böyle şey boyaları olur ya, guaj boya gibi tüplerin içinde guaj boya gibi mükemmel pigmenta-, pigmentasyona sahip bir ruj. Gerçekten bir damla alıp fırçayla dağıtsanız bile yani böyle inanılmaz pigmentli. Çıkartması bile yani elinize sürdüğünüzde çok zor çıkartıyorsunuz. Çok doygun renkleri var. Harika bir mat duruşu var dudağınızda ama aynı zamanda da çok nemli, hiçbir şekilde dudak çizgilerine dolmuyor. Böyle boya gibi duruyor dudağınızda. Çok güzel. Bu ay favorilerime koyacağım bunu. Harika bir ruj. Sivilce için ne yapılmalı? Gözenek sıkılaştırıcıları, gözenekleri şey yaptık. <laughs> Konuşamadım. Gözlerine kurban demiş birisi oradan. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, onu konuştuk. Yani biraz sabır istiyor gerçekten. Bakın ben itiraf edeyim. Siyah noktalarım benim haftada bir çıkıyor ve ben haftada bir siyah nokta temizliği yapıyorum arkadaşlar. Çok derin, yani bir de temizlemedikçe temizlemedikçe onlar daha da derine iniyor. O yüzden hani hakikaten haftada bir gün böyle siyah, gerçi cildinize göre değişir. Benim haftada bir gün ihtiyacım olabilir. Sizin iki haftada bir de olabilir. Cildinizi izleyin. Bir bakın cildinize neye ihtiyacı var. E, düzenli yaparsanız bunu gerçekten e, çok fark görüyorsunuz cildinizde. Çünkü ben de böyle aynaya baktığım zaman o siyah noktalar gerçekten can sıkıyor ve gözüküyor. Fondötenin altından bile gözüküyor. Çok çirkin bir görüntü. Ee, insanı da böyle demotive eden bir görüntü. O yüzden haftada bir gün kendinize böyle hafta sonu daha müsait olduğunuz bir günde vakit ayırırsanız gerçekten maksimum e, yarım saat kırk dakikanızı alacaktır temizlik. Burun bantı da kullanabilirsiniz. Size önerdiğim evde yapabileceğiniz bu aktif karbonla siyah maskeyi de yapabilirsiniz. Biliyorum aktif karbon dediğim <laughs> zaman gözünüz korkuyor. Ya Merve Allah sen nereden bulacağız aktif karbon diyorsunuz ama internette de satılıyor aktif karbon bu arada. E, hatta bazı e, aktarlarda bulanlar da olmuş aktif karbonu. Evde de yapabilirsiniz. Hani ben daha çok sizlere doğal şeyler önermeye çalışıyorum elimden geldiğince. O nedenle hani siyah maskeyi böyle doğal yapın diyorum ama içeriğine güvendiğiniz yine soyulabilen bir siyah maske varsa onu da yapabilirsiniz. Arkasını okuyun, artık hepimiz zaten etiket okumaya çok alıştık. Şey gibi olduk hani artık formaldehit, toluen, D B P işte bütün şeyleri ezberledik yani. Ne yaptığını, neye zarar verdiğini, hangi hastalıkları tetiklediğini. O yüzden arkasını okuyarak da e, karar verebilirsiniz. Valla benim önerdiğim kil maskesi e, Glam Glow'lar güzel ama biraz pahalı. Yani hakikaten küçücük bir boyu bile yüz lira, büyük boyu iki yüz küsür liraydı en son ben o beyazı aldığımda hakikaten.
İşte alerji yaptı, onu da anneme verdim mesela, bana iyi gelmediği için. Ben e, Mossos Garden'ın organik kil maskesini çok sevdim. Onu çok severek kullandım. Öneride bulunabileceğim o hani daha genç ciltler için. Çünkü şu an genç arkadaşlarım da izliyorlar bunu. O yüzden ben mümkün olduğunca onlara hep böyle işte gül suyu, işte organik Mossos Garden vesaire hep böyle organik markaları önermeye çalışıyorum. Ya da az kimyasallı, daha doğala yakın olanları. O güzeldi. Biyotermin maskesi güzeldi. Ya benim şeyimi izlerseniz çok sevinirim bu arada. Orada çok maske önerisi yaptım ben. E, karma ve yağlı ciltler için e, ne demiştim? Aktif karbon içeren maskeler var. Siyah nokta maskeleri. Şuraya linkini koyacağım. Lütfen o videoyu izleyin. Hala fikrim değişmiş değil. Oradaki bütün maskelerin her birini çok uzun süre deneyimledim. Gene böyle bıdı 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 hepsini anlatıyorum size. Şuraya linkini koyacağım. O bu videodan sonra oraya gidip hani hem kafanıza oturması anlamında hangisi size daha çok uyuyor ihtiyacınıza ve hani fiyat olarak. Çünkü orada hem uygun fiyatlı hem yüksek fiyatlı maskeler var. Her birinden bahsettim. O videoyu izlerseniz gerçekten çok çok memnun olurum. Hani bu videodan, bu canlı yayından sonra da o video sizin fikirlerinizi desteklemiş olur. Ojem, ojem evet. Ojem çok güzel. Ojem de e, yine geçen favorilerime eklemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Golden Rose'un Metal serisi arkadaşlar. Benim için yaratılmış bir seri. Gerçekten e, mükemmel, muazzam renkleri var. Böyle küçücük küçücük kare şeklinde Golden Rose'un ojeleri. Metal serisine bir bakın. E, çok güzel renkleri var. Aklınızda olsun. Bu arada göbekli gibi gözüküyorum şundan ama şöyle yapayım. <laughs> Evet. Ojemin markasını söyledim. Siyah nokta bantlarını öneriyorum. Siyah nokta bantlarını da ama dediğim gibi yani kupkuru böyle hiç yumuşatılmamış, gözenekleri açılmamış cilde yapıştırırsanız çektiğinizde hiçbir şey gelmez yani. Onu da yine mutlaka banyodan sonra, yani banyodan hatta hazır etmeniz lazım bantınızı. Şimdi duşu yaptınız böyle güzelce. Çok da sıcak yapmayın bu arada duşu, böyle ılık ama gene de buhar oluyor tabii. İyice cilt yumuşadı, yumuşacık oldu, gözenekler açıldı. Çıkıyorsunuz ya duştan, hemen böyle bir soğuk hava çarpıyor. O soğuk hava hemen hani çarpmadan bantı hemen yapıştırın. Daha cilt sıcakken hazır olsun, bantı açık bırakın. Hemen yapıştırın sıcacıkken. Ondan sonra o iyice kurusun, çıtırt diye çekin, mis gibi. İstiyorsanız çok önce yaptığım bir video vardı. Evde kendiniz de e, siyah nokta bantı yapmak isterseniz onun çok fazla faydasını gören oldu bu arada. Eski evimde hamileyken yapmıştım onu. Yumurtanın akıyla siyah nokta bantı yapıyorsunuz evde. İnanılmaz kolay yapımı. Bildiğiniz yumurta akı. Bu arada yumurta akı mükemmel bir protein maskesi. Eğer alerjiniz yoksa, birazcık da kokusu sizi rahatsız etmiyorsa mükemmel bir gözenek temizleyici, anti-aging, protein, harika yumurta maskesi. Hala yapıyorum. Onun da bakın linkini şuraya koyuyorum. Bugün patron çıldırdı gerçekten. <laughs> Bütün linkleri koyuyorum buraya. O videomu izleyin. İsterseniz komple hani böyle yüzünüze bembeyaz o akını sürüp harika bir anti-aging ve yaşlanma karşıtı böyle cildinizi geren bir maske yapın. İsterseniz sürün yumurta akını, alın üstüne, şimdi yanımda olsa göstereceğim. İncecik selpak gibi mendiller var ya böyle hani ince, hani burun silmek için.
Ya da normal selpak çantanızdan çıkartın. Alın onu ikiye bölün, yapıştırın arkadaşlar. yirmi dakika bekleyin kurusun ya da biraz fön makinesi tutun kurusun. Çıtır çekin, bütün siyah noktalar temiz. Ben o videoyu yaptıktan sonra birçok takipçimden teşekkür geldi. Merveciğim çok teşekkür ederim. Eşimle beraber, sevgilimle beraber yaptık. Ee, hep ikimizin de siyah noktaları temizlendi. Eşim çok memnun kaldı diyen çok oldu. Dedim ya, bu iş sadece kadınların problemi değil, erkeklerin de problemi. Hani siz kendiniz yapıyorken sevgilinize de yapın, kocanıza da yapın. Beraber o siyah nokta maskelerini yapıp şeylerini, bantlarını, burun bantlarını temizleyebilirsiniz. Evet, bu arada L'Oreal'in Detox Kil maskeleri de çok başarılı. Ben o ilk eve göndermişlerdi bana e, P R ürünü olarak üç rengini. Taba rengi gibi olan kırmızı çok güzel bir maske. Aklınızda olsun L'Oreal'in. Hatta onu da koyabilirim belki isterseniz favorilere. Çünkü çok memnun kaldım. Kırmızısı peeling gibi böyle şey renginde. Ne renginde diyeyim size? Böyle şey gibi, taba rengi gibi. Çok güzel bir maske o. Ee, normal kil maskesi de çok güzel ama enteresan şekilde son bir tane daha gönderdiler eve mavi olanını. Mesela onu ben o kadar beğenmedim. Ama o ilk seri üç çıkan üçü de çok güzel. Ondan da çok memnun kalırsınız mutlaka. Haberiniz olsun. Fiyat performans olarak ben L'Oreal'in maskelerini gerçekten sevdim. Aa evet, biraz şeyden bahsedelim. Artık siyah noktaları konuştuk. Beyaz noktalar asıl. Bugün daha bir tane e, direkt mesaj geldi bana. Mesela geçen gün arkadaşımın cildinde de gördüm. Şöyle şuralarında minik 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 minik. Onlar siyah noktalar gibi sürdüğünüz zaman mesela siyah noktayı elinize sürüyorsunuz. Bir gelmiyor elinize. O çünkü içeride, derinin içinde. Ama beyaz noktalar yağ bezesi şeklinde. Mesela genelde şu highlighter'ı sürdüğümüz elmacık kemiklerin üzerinde çok fazla e, beyaz nokta çıkıyor. Genel olarak hep buralarda çıkıyor. Bunu evde tek başına işte tedavisini yapamazsınız arkadaşlar. Bunun temizliğini evde yapamazsınız. Arkadaşımda da gördüm hatta. Bak dedim, buralarında minik yağ bezeleri çıkmış. Çok kolay bunda. Çok güvendiğiniz, çok emin olduğunuz bir kliniğe gideceksiniz. Bir dermatolog tarafından ya da bir cilt bakımı uzmanı tarafından, estetisyen tarafından cildinizdeki bu üzerindeki yağ bezeleri gerçekten bir ya da iki seansta anında temizleniyor. Onları onlar temizleyecekler. Artık onların profesyonelliği. Çünkü o evde yapabileceğiniz dediğim gibi bir şey değil. Ben de yaptırmıştım daha önce. Böyle benim de bir iki tane e, ilk hamileliğimin ilk haftalarında falan şöyle şurada çıkmıştı. Hemen gittim. Pıt pıt diye böyle iki tane iğneyle orayı aldı, temizledi. Bir daha da hiç zaten yerine çıkmadı. E, biraz şeyi kontrol etmeniz gerekebilir. Yani cildinize sürdüğünüz bir şey fazla mı geliyor? Yağ ağır mı geliyor? Ya da e, hormonal mi bu beyaz noktalar? Bunlar siyah noktalar gibi temizlememekten meydana gelen şeyler değil. Beyaz noktaların e, arka planı birazcık daha farklı. Sürdüğünüz krem ağır geliyor olabilir, yağlı yiyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi hormonal bir fazlalıklar olabilir, vitamin eksikliğiniz olabilir, vitamin fazlalığınız olabilir, vücudunuzda bir şeyler ters gidiyor olabilir. Bir temizlettirin bakalım profesyonel olarak tekrarlayacak mı? Eğer tekrarlarsa o zaman bir dermatoloğa gidip e, belki hani bir sizden test isteyebilir.
Ee, şampuanın markası nedir? Ne kullansam alerji yaptı. Hmm, ben şu anda arkadaşlar şampuan olarak Aveda kullanıyorum. Yani dönem dönem diyorum ya, sizler için hem de kendi saçım için hem de sizlere farklı bir şeyler önerebilmek için tabii ki farklı ürünler kullanmam gerekiyor. Alerjiden kastınız nedir? İstiyorsanız konuyu şimdi burada bölmeyeyim. Bana onu bir yazın. Nasıl alerji yapıyor? Yani o da gene bir dermatologluk mevzu mutlaka. Dermatoloğa gözükmeniz gerekecek ama hani üzerine bir konuşalım. Ee, benim tecrübe ettiğim bir şampuan mı değil mi? Onu bir konuşalım. BİM'de satılan siyah nokta bantı çok başarılıymış arkadaşlar. Ben kullanmadım ama çok kullanan e, arkadaşlarım var. Çok başarılıymış. Denemekten hiçbir zarar gelmez. Evet arkadaşlar, on beş dakikayı doldurduk. Ee, umarım hani faydalı olmuştur bir video, bu video. İki tane dediğim gibi video linki koy-, koydum sizin için. Mutlaka o videolarıma gidip izleyin. Biri e, maskelerden bahsettim, siyah noktalar ve gözenekler için. Diğeri de evde yumurta akıyla yapabileceğiniz siyah nokta bantı. Mutlaka bunlara bakın. Ben eminim ki çok fazla faydasını göreceksiniz. İzlediğiniz için, canlı yayınıma katıldığınız için çok teşekkür ederim. Belki kanalıma bu canlı yayın vesilesiyle yeni gelenler olmuştur. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, videomu beğendiyseniz ve hem yeni videolarımdan hem de canlı yayınlarımdan, her çarşamba yaptığım canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone, abone <laughs> olabilirsiniz. Ee, bu arada ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Özellikle bu videoyu beğendiyseniz ve izliyorsanız ona muadil olabilecek videoları da ekrana koyuyorum. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Yeniden izlediğiniz için, katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Yeni canlı yayınlarda ve videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.